Bonjour, bon matin, bon année. Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. iki bin dört senesinin ilk videosunu bugün başlatıyorum. Ee, gördüğünüz üzere evden çıktık. Günlerden çarşamba. Ee, bayağı üç beş gündür Güven evdeydi. Bugün işe gitti. Ben de böyle hazırlandım. Ee, birkaç işim var. Onları halledeceğim. Ee, Costco'ya gideceğim. O yüzden e, hazırlandım ve çıktım. Hava da çok güzel, bir derece. O yüzden sadece bunu giymekle iyi yaptım. Çünkü gayet iyi yani şu anda. Altında kazak var. Ee, nasıl buldunuz outfitimi? Ben çok beğendim. Bunu ilk giyiyorum. Biliyorsunuz bu benim e, hediyelerimden bir tanesiydi. Bugün bunu giymiş oldum. Yorumlara yazın. Güzel oldu mu olmadı mı? Ee, şimdi ne yapacağız? Öncelikle Arda'nın bir tane nevresimlerinden e, yastık kılıfının fermuarı bozulmuştu. Onu vereceğim şeye, e, terziye. Bakalım ya tamir eder ya da yeni bir fermuar takar. Ardından bankaya uğrayacağım. Bankada işim var. E, bankadan sonra Carrefour'a gidiyorum. Çünkü Arjin'e bir hediye gelmişti. E, Lululemon'dan bir takım gelmişti. Büyük geldi, onu değiştireceğim. Arjin rica etti. Zaman olmuyor şimdi, işe başladı. Bir dakika, şu anda da Tim Hortons sırasındayım. Sıra bana geldi.
Alors, ça fait quatre, ça va.
Salut.
Ouais, moi je finis à demi. Voilà, ça pas long pour
Merci.
Moi, fini bientôt.
Evet. Nerede kalmıştım? İşte Arjin'in o şeyini, e, Arjin zamanı olmadığı için ben götüreceğim. Onu değiştireceğim. Eğer bedeni varsa alacağım. Yoksa iade edeceğim. Online'dan sipariş verecek. Çünkü çok istediği bir şeydi. Umarım vardır. Ee, ay saçım. Ardından da Costco'ya gidiyorum. Büyük bir alışverişim yok. Ufak tefek bazı eksiklerim var. Onları alacağım. Kahvem bitmiş. Kahve içemedim o yüzden bu sabah. Ondan dolayı işte Tim Hortons'a uğradım. Kahve aldım. Bir de hadi dedim şey almışken ufak bir e, şey alayım. Sandviç gibi bir şey. E, Timaten deniyor burada böyle. İçinde sosis ve yumurta var. Kahvaltılık. Öyle onu aldım. Şimdi bekliyorum. Kahvem geldi. Sandviçimi bekliyorum. Ardından da gideceğiz. E, havada tabii ki de bulutlu, kar yağacak gibi görünüyor. Çünkü bir derece ve ılık yani. Böyle olduğunda genellikle kar yağıyor. Dün bu arada çocuklar Amerika'ya gitti geldi. Burada sınır kasabası var. Şu an ismini unuttum. Ee, oraya gittiler. Buradan iki saat uzaklıkta. Merci beaucoup. Bonne année. Ka Ee, sınır kasabası dediğim gibi oraya gittiler, iki saat uzaklıkta. Ee, Damla'yı da götürdüler. Birlikte gittiler yani. Gezip geldiler. Orada Target diye bir mağaza var. Eskiden burada da vardı. Sonra burada tutmayınca kapandı. Genelde Amerika'da var. Bilmiyorum başka ülkelerde var mı? E, Target'e falan gitmişler. Seviyorlar oraya gitmeyi. Yemek falan yemişler. Tatlı falan, akşam geldiler. Öyle bir aktivite oldu onlar için de. Biz de karı koca evdeydik. Bütün gün dinlendik. Çünkü çok yo- yoğun bir hafta geçirdik biliyorsunuz. İşler yoğundu. Ee, işte Noel telaşı, alışveriş, şudur budur, yemek, hindi, sofra kurulumu derken ben bayağı yoruldum. Dün resmen hiçbir şey yapmadık. Kahvaltımızı yaptık, oturduk, keyif yaptık, film izledik, kahve içtik tekrar. Ee, akşam da sağ olsun kendisi barbekü yaptı bize, ikimize. Yemeğimizi yedik. Ondan sonra da onun maçı vardı. Maça gitti, geldi. O arada da çocuklar gelmiş oldu zaten. Böyle güzel bir e, gün geçirmiş olduk yani. Baş başa karı koca. Bazen iyi oluyor böyle yalnız kalmak. Öyleydi. Yani iki bin yirmi dört böyle güzel bir şekilde başladı. Bakalım inşallah hep böyle gider. Sağlık ve mutlulukla bu yılı da bitiririz. Bakalım, göreceğiz. Terziye uğradım, çıktım şimdi ee, tamir edecekmiş. Yeni bir fermuar takmaya gerek yok dedi. İyi oldu o da. Bankaya uğradım. Bankadaki işimi hallettim. Ee, banka çok kısa sürdü. Zaten gişede işim vardı. Öyle şimdi gidiyorum. Alışveriş merkezine geldim. Arabayı park ettim ve birazcık kahvemi içmek istiyorum. Şimdi içeriye girersem elimde götüremeyeceğim. Arabada da soğuyacak. Ee, biraz içeyim. Ondan sonra içeriye girerim. Hafif hafif kar atıştırmaya başladı. Çok minik minik böyle. Ee, bu arada biraz sohbet de edelim. Biliyorsunuz daha önce söylemiştim. Ee, Mart ayında Almanya'ya gidiyoruz eşimle birlikte. Eşimin abisinin kızının düğünü var. Düğün için gidiyoruz. Ee, bir hafta ya da on gün kalmayı planlıyoruz. Ee, çünkü atıyorum işte cumartesi, bir cumartesi kına gecesi ise diğer cumartesi düğün olacak. Arada yani bir hafta olacak düğünle kına gecesi arasında. Biz de şey planladık. Yani planladık derken plan yapmaya çalışıyoruz. Almanya'ya gitmişken bir ülkeyi görelim falan diye düşündük. Biz daha önce işte gittiğimizde Amsterdam'a gitmiştik. Ee, bir seferinde Fransa'ya, Paris'e falan gitmiştik. Bu sefer de İtalya'ya gitmeyi düşünüyoruz. Bakalım. Oradan uçak alıp böyle iki ya da üç günlük bir İtalya turu düşünüyoruz. Çok da istiyoruz aslında.
Ee, bakalım işte olursa hep birlikte gideceğiz. İtalya'yı hep birlikte gezeceğiz. Hem de orada Almanya'da da çok güzel e, videolar çekerim diye düşünüyorum. Çünkü siz hep soruyorsunuz eşinizin ailesi nerede, niye göstermiyorsunuz falan. Çünkü eşimin bütün ailesi Almanya'da yaşıyor arkadaşlar. Onlarla da işte karşılaşmamız çok nadir oluyor. Bazen Türkiye'de zamanlarımız uyarsa onlar genellikle biz döndükten sonra geliyorlar okul okulların şey kapanma tarihlerinden dolayı. O yüzden e, şimdi Almanya'ya gittiğimizde hemen hemen hepsini göreceksiniz. Tabii isteyenleri çekeceğim, istemeyenleri çekemeyeceğim. E, bu arada Güven'in bir sürü yeğeni var yani. Orada Güven'in üç tane abisi var, iki tane ablası var. Her birinin ikişer, üçer tane çocukları var. Akrabaları, bir sürü akrabaları var. Ee, onları da görmüş olursunuz. Böyle güzel bir aile vlogu olur diye düşünüyorum. Bakalım. Kadife pantolonlar yine moda. Şu kazakta çok kararsız kaldım. yüzde elli de indirim var ama bilmiyorum. Burada bazı Noel süslerinde indirimler varmış. Bir bakayım dedim. Arkadaşlar yine o kadar kalabalık ki anlatamam. Hiçbir şey yapamadım. Değişiklik de yapamadım. Çok sıra var değişiklik yapmak için de. Elimde kaldı. Yine hemen çıkıyorum. Hiçbir yere girmedim. Yani bir iki mağazaya girdim çıktım. Oh.
Vallahi hemen çıktım. Çok dolaşmadım. Yani girmemle çıkmam bir yarım saat aldı. E, Labey'den girdim. Labey'de kendime bir şey aldım. Hemen onu zaten e, biliyordum ne alacağımı. O yüzden hemen aldım. Size evde göstereceğim. Ve şey, Linen Chest açılmış burada. Oraya girdim. Orada da iki parça bir şey aldım. İndirimdeydi çünkü. Evde gösteririm onları. Arjin'in şeyini e, dediğim gibi o alt üst takım şeyini değiştiremedim maalesef. Çok aşırı sıra vardı. Yani hala e, şey devam ediyor. Kalabalık devam ediyor. Artık şeyden sonra okullar açılacak bu hafta pazartesi günü. Ondan sonra bu kalabalık gider diye düşünüyorum. O zaman gelirim. E, Arjin'in bu şeyini değiştirmek için. Üzülecek Arjin çünkü hep giymek istiyor, bir türlü olmadı. Neyse, yapacak bir şey yok. Bekleyecek artık. Costco'ya geldim. Deterjanım yoktu. Deterjan alacağım. Ben bu e, Tide kullanıyorum arkadaşlar. Çok iyi bir deterjan. Ares'in bu diş e, temizleme şeyleri bitmişti. Bunlardan aldım. Şöyle iki paket dilim ekmek alıyorum. yedi dolar. Ekmek alacağım. Baget ekmek. Şöyle iki tane. Bunlar da zeytinli ekmek. Şöyle küçük e, salatalıklardan aldım. Bir de şu peyniri aldım. Burrata peyniri. Bununla bir şey deneyeceğim aslında. Onun için aldım. Hiç yemedim ben bu peyniri. Bir tarif gördüm. Onu deneyeceğim bakalım. Şu renkli biberlerin küçükleri de var. Şu küçüklerinden alıyorum. Bakın bunlar büyükleri. Kahveme kavuştum. Genelde hep yedeğim olur. Bu sefer nedense gözden kaçmış, yedek almamışım. İki tane alacağım. Ben bunları kullanıyorum. Fiyatı da on iki doksan dokuz. Şu. Şu da riş olan, daha zengin, daha acı bu. Ben bunu sevmiyorum. Granola tabağı hazırlamak için şu granola şeyinden alacağım. Eve geldim şimdi. Alışverişlerimi yerleştirdim. Şunu göstereceğim size. Şöyle bir şey aldım. Böyle karabiber öğütücüsü. Ee, ama şeyli, pilli, elektrikli yani. Ay.
Pil yoktu. Costco'da pil de aldım. Evde pil kalmamıştı. Bakın şu içinde kaç tane var? kırk adet pil yirmi altı dolar arkadaşlar. Yani pil almak istiyorsanız Costco'dan alın. Çok uygun yani. Normalde çok pahalılar. Evet, ilk denemeyi yapacağım. Şuradan bir bulaşık alayım. Arda kahvaltı yapmış. Onun üstünde deneyeceğim. Oo, güzel. Bakın. Yakından göstereceğim. <clears throat> Böyle taze taze karabiber öğütüyorsunuz. Gördünüz mü? Güzelmiş, beğendim. Benden on puan aldı bu. Tamam. Süper. Linen Chest'te bahsettim mi bilmiyorum. Böyle Noel şeylerinde yüzde elli indirim var. yüzde yetmiş beş pardon, ne yüzde ellisi? yüzde yetmiş beş indirim vardı. Şöyle çok güzel keçe gibi. Keçe herhalde bunun ismi. İçinde dört tane var. bir, iki, üç, dört tane. Evet, dört tane Amerikan servisi. Böyle kar tanesi şeklinde. Çünkü bunu neden aldım? Hatırlarsanız şunları almıştım. Kaşık ve bıçak, çatal koymak için. Tabii ben akıllı bunları Noel masasında kullanacaktım bu sene. Tamamen unuttum. Çünkü Arjin masayı yapınca, e, benim de aklıma hiç gelmedi. Şurada çekmecede kalmış. İşte şunları aldığım için bunları da aldım böyle. İkisi çok uyumlu. Böyle bir gün size, size bir sofra kuracağım yani. İlla şey olmak zorunda değil. Noel falan. Kur-, kuracağım. Birlikte göreceğiz yani. Şimdi şeye baktım, fişine baktım. Bu on dokuz dolardan altı otuz yediye düşmüştü. Bu da bu çok güzel peçetelikler aldım. Ee, şimdi size onu da yakından göstereceğim. Bu yirmi dört doksan beşten yedi doksan sekize düşmüştü. dört tane, başka yoktu. Çünkü böyle birkaç parça bir şeyler kalmıştı zaten indirimde. Hemen bunu da kaptım. yüzde yetmiş beş indirim, bayağı bir indirim yani. Şöyle daha iyi görünecek. Bakın böyle. Bunlar peçetelik biliyorsunuz.
Şöyle peçeteyi koyuyorsunuz. Çok tatlı. Böyle. Bunları aldım. Başka da hiçbir şey almadım. Çok kalabalıktı. Birkaç yere girdim çıktım. Aa, olur mu ya? İlk başta zaten Labey'den girmiştim. Ee, bunu aldım. Bu e, M A C'ın şeyi, rimeli arkadaşlar. M A C e, Stick diye çok ünlü bir rimel. Gerçekten kullananlar çok aşırı övüyorlar bu rimeli. O yüzden benim de hep aklımdaydı. Ee, bir uğrayayım dedim. Belki orada bir spesiyaller falan vardır diye düşündüm. Ve gittim, sordum şeyi, rimeli. Bu arada kadın outfitime bayıldı. Nerede işte çok güzel olmuş, çok havalı görünüyorsunuz ve bir sürü iltifat etti. Ondan sonra dedim teşekkür ederim. Sonra çantamı gördü, çantama vuruldu kadın falan. Baya çok tatlı bir kadındı. Ee, otuz sekiz dolar normalde bu rimel arkadaşlar. Ama böyle bir hediye kiti yapmışlar. İçinde rimel. Bakın rimel, ruj, lipstick yani. Ve bu da makyajdan sonra sıkılan setup e, sprey. Bu üçü normalde e, doksan sekiz dolarmış. kırk sekiz dolara düşmüş. Yani üç parça kırk sekiz dolar. Normalde rimel otuz sekiz dolar. Hemen bunu kaptım dedim kadına, hemen alıyorum. Ee, çok mutlu oldum yani. Ne ararken ne bulmuş oldum. Bir de bunu aldım. Bunu zaten bir dahaki makyajımda bunu kullanacağım ve size göstereceğim öncesini ve sonrasını. İnşallah. Bakalım bir açayım şunu. Çok tatlış görünüyor şeyi de. Kutusu da çok güzel, bakar mısınız? Bu arada saat üç kırk. Arjin dört buçukta bitiyor. Gelinceye kadar beş olur. Beş buçukta da çıkacağız. Aa, güzel. Şöyle bir sprey. Şöyle sprey. Bunu makyajdan sonra sıkıyorsunuz. Makyajınızı sabitliyor. Rimelimizi açıyoruz. Rimelin de şeyi çok güzel, dışı, ambalajı. Evet, şu lipstick. Bakın gayet de büyük boy yani. Rengi de çok tatlı. Kullanabileceğim bir renk. Bakın rengi çok güzel. Hatta şöyle şöyle yapacağım. Bakın. Renk çok güzel. Çok güzel. Evet, gerçekten çok sevdim rengini.
Evet, bu da rimel. Bakın rimelin şeyine. Şu şekilde. Siz de buradan ekran görüntüsü alıp bakabilirsiniz. Kadın da bu arada bunu kullanıyormuş. Israrla övdü. Yıllardır dedi ben bunu kullanıyorum ve çok aşırı memnunum. Bütün kirpikleri böyle birbirinden ayırıyor ve çok güzel kıvırıyor dedi. İyi dedim, hadi bakalım. Ben zaten bunun şeylerini çok görüyordum böyle. Kullanıcıları çok çok övüyordu. Fırçası da şöyle. Evet. Şu an tabii makyaj olduğu için deneyemem. En kısa zamanda kullanacağım bunu da. Bugünkü dışarıdaki alışverişimiz de bu kadardı. Aa, e, Rimel'in faktörüne baktım çünkü aklımda kaldı. Kadın bana otuz küsür falan gibi bir şey söylemişti. kırk sekize düşmüş ya, hani doksan sekizden kırk sekize düşmüş. Ekstra bir indirimi daha varmış. otuz altı dolar arkadaşlar, otuz altı dolar. Yani dediğim gibi rimel sadece otuz sekiz artı vergi ödeyecektim. Buna otuz altı dolar artı vergi ile kırk bir dolar ödemiş oldum. Gerçekten çok uygun fiyatlı. Hatta belki bundan bir set daha alabilirim yani. Arjin'e göstereyim. Arjin memnun kalırsa o da kendisine alsın bence. Süper bir fiyat. Gerçekten muhteşem bir fiyat ya. Biz şimdi Damlalara geldik. Saat altıyı geçti. Arjin biraz gecikti. O yüzden anca gelebildik. Hello. Işığı açsana. <laughs>
Tamam.
Bakalım ne yemekler var. Karnımız çok acıktı.
Ya.
Evet.
Bir şey yok kız, asma bir şey.
Bir şey açmıyorum. Sunum, sunum çok güzel.
E daha hadi yemek masada yok.
<laughs> Servis çok güzel hayatım. <laughs>
Masada bir şey yok.
Olacak.
Ee, iyisiniz, rahatsınız.
Vallahi iyiyiz, rahatız. Siz?
Güzel, güzel. Bak ben içeri gene geldim, yıkadım şurada.
Eve girdim.
Ne diyor?
Oh nice.
Ha.
Yakışıklı olmuş.
Hadi gel sen şunları koy.
Ben de elimi yıkayayım.
Gördüm de getireyim, birazcık koyayım, ondan sonra ne kalırsa yeter.
Ay şunun güzelliğine. Kim sardı?
Ellerine sağlık.
He?
Ay kalem kalem. Ay inanmıyorum. Dur.
<laughs> Yine, yine kim saracak?
Bunu ben göstermem lazım.
Kim var ki kim sarsın?
Yemin ediyorum inanmıyorum.
Tövbe yarabbim.
Hmm.
Arkadaşlar bakar mısınız? Yani ölçüyle yapılmış sanki.
Parmak gibi.
Hepsi o kadar ince, benim küçük parmağımdan ince yani.
T'es adulte ou Nespresso?
À, à quoi?
Muhteşem.
Ben oui. Attends, tu vois, ça c'est assez, passe-toi.
Makarna salatamız geliyor.
The girl has a
Burada
Bunları
store here.
harika bir
kapatırsak.
Check.
salata.
The girl has a huge box downstairs.
Orada da pilav var galiba.
Burada tavuğumuz da var kız.
What?
Tavuğumuz da var. Onu biraz sonra göstereceğiz.
Who downstairs? Downstairs, downstairs.
Ee, ne var ne yok?
It's fried rice.
İyilik canım, sende ne var ne yok?
İyiyim. Gidip almışsınız dolabı.
Turkish fried rice.
Gittik vallahi aldık bakalım.
Ha, bir kurun da.
Daha yani hani bir şey. Bir tane bir parçayı kurduk. Neyse iki parça.
Görmek istiyorum çünkü şey, ben de aşağıya bizim banyoya su soldakine.
E, kur şimdi kurun.
Evet, yemeklerimizi şimdi sofraya koyduk.
Non, ça.
Çok güzel tereyağlı bir şehriyeli bulgur pilavımız.
Eline sağlık Nigar teyze.
Ah.
Makarna salatamız ya da yoğurtlu makarnamız diyelim.
Afiyet olsun canım.
Bol tereyağı var üstünde naneyle.
Evet.
Değil mi nane?
Aha, evet.
Burada böyle küçük dent, yani küçük hindiye benzeyen bir tavuğumuz var. Bol sebzeli. Harika görünüyor. Sarmamız. Zaten onu görmüştük. Bunların hepsini şu hanımefendi hazırlamış. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Damla, senin payın var mı?
Tabii.
Mais oui.
Hmm.
T'es sérieuse là?
Damlanın da payı var. Evet.
Salata. Bu da Nigarcığımın
Qu'est-ce que tu fais?
Je te donne un challenge.
e, şeyli domates soslu acı biber turşusu.
Evet.
Mükemmel oluyor arkadaşlar. Bu zaten hazır.
Evet.
Böyle. Şimdi biz çok acıktık, artık kapatıyorum ve yemeğimizi yiyoruz. Burayı mahvettim. Böyle karıştırdım, karıştırdım.
Oh my god, maman encore ses carnets tout propres.
Şuranın düzenini bozdum. Ama çayla birlikte yiyecek bir şeyler arıyorum. Damla kek de yapmış gerçi. Halley'i çok severiz. Kendime Halley'i seçtim. Pop kek seçtim. Bir de bu Petit Beurre bisküvilerini seçtim. <laughs> Damla da kahve yapmış. Çok güzel köpüğü. Evet, yeter bu kadar. Coffee Crispy seven var mı? Arda şimdi diyecek ki onu da bana ver. Arda bu. Ülker kremalı çikolata.
Aldım ben şimdi.
Tamam.
Aldım just.
Evet, kapatıyoruz. Hazineyi kapatıyoruz. <laughs> Bak, Nigar teyzen bize hizmet edecekmiş.
Non, non, lütfen gelir misin gerçekten?
Biz de Clue oynuyoruz.
He, siz, siz oynayın.
Şöyle çocuklarla oyuna başladık şimdi. Clue diye bir oyun. Çok zevkli. Böyle işte katili neyle, e, cinayeti neyle işlediğini ve nerede işlediğini buluyorsunuz. Keyifli bir oyun.
Magnifique.
Evet, başlıyoruz.
Siz başlayın. Ben seyredeyim gidiyorum.
Oh, ok, soon on va faire un game night à la maison pour que Damla elle get on the inside.
Önce oynamışsınız. Kimle oynadınız? Çabuk söyle.
None of your business.
Unutmadan turşu getirdim. Her sefer unutuyorum.
Tabii unut, unut sonra ye.
T'as mis un là-bas?
Hiç belli olmaz işte. Kendime güvenmedim ki getireyim.
Qui, qui est qui là?
Moi, je suis Scarface.
<laughs> Ne ya, dur karışma. <laughs> Alafen. Alafen.
Une loupe. Hani gel bari yanımıza otur gel.
Aha. Geliyor kızım. Çaylarınızı da doldurun.
Okey, biz oyunu oynarken sen de hizmet edelim.
Hizmet et. <laughs>
Hayır. Ve biz onu çekeceğiz.
E biraz bunu bu tarafa getirin isterseniz. Bana yazık değil mi?
Ben size hizmet edeceğim.
Mhm, mhm.
Arda buraya mı otursaydın? Yoksa?
No.
Je suis correct.
C'est vrai?
Nommez une arme que vous voulez éliminer.
Arm demişken.
Aslında ben sana bir şey söyleyeyim mi Arda? Sen buraya oturmalıydın. Böyle ortada daha zevkli.
Mm, mm. When you got isn't it when you got
Okay, next.
Neyse, kalan seçimi.
Ok, donc l'arme que je veux.